Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çiçekli bordo zeminli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyalamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Benim bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili bütün püf noktalarımı paylaştığım videom. Onu izleyerek faydalanabilirsiniz eğer sorun yaşıyorsanız. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullandım. E, çimenimi bu yeşil ipimle öreceğim. Üzerinde e, yazmamın içerisindeki renklere göre Altın Başak dört yüz on üç numara e, hardal sarısı, Altın Başak yüz kırk dört numara kahverengi ve Altın Başak doksan bir numara pembe kullanacağım. İçerisindeki renklere göre. E, oyamı yaparken tercih ettiğim tığım benim yirmi iki numara. Siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Güzel bir model oluyor. Ee, hemen başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Yazmanızı iki zincirle tığlarsanız benim anlatımım tam, e, denk düşer. E, aynı sonucu elde ederiz. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı uzunluğunda. İki defa tığımın üzerine ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Burada ikişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki zincir çektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz yakınlaştırayım. Devamında zincir sayısını ona tamamlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Burada hemen tığda kalan ilmeğin birinci ilmek zincirimin altından giriyorum. İpimi tutuyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. İkinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dört. beş, yirmi tane ilmek yapacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tığımızın üzerine yirmi tane ilmeğimizi Bu şekilde topladık. on zincirimiz vardı. on zincirimizin üzerine yirmi ilmek yaparak devam ettik. Hepsini birden topladım. Düğümledim. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Eğer zinciriniz gevşek olursa daha sonra bu yuvarlak görüntü bozulur arkadaşlar. Üstüne mutlaka zincirimizi çekelim. Bir defa doladım. Alttaki trabzanımın önünden girdim. iki iki çıkıyorum. Küçük bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Alttaki trabzanımın önünden. Yine ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz tane küçük ikili trabzan yaptık. Şöyle çekiyorum, düzeltiyorum. Tam trabzanlarımın üzerine yerleştiriyorum. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum. Şöyle bir çimen oldu. Biraz daha netleştirelim, daha güzel fark edebilin diye. Yeniden bir tane örümcek yapıyorum. Üstüne iki defa doladım. Tığ battıdaki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekelim. on zincirimde tığda kalan ilmeğin birinci ilmek, zincirimin altından girdim. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İkinci ilmek, üçüncü ilmeklerimin sayısını yirmiye tamamlayacağım. Dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi yaptım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Üstüne sıkı bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Alttaki trabzanımın önünden giriyorum. iki iki çıktım. Birinci trabzanım bir defa doladım. iki iki çıktım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, sekiz tane yaptık. Şöyle çekip kaydırıyoruz trabzanımızın üzerinde. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyoruz sık iğne ile. Şimdi bunlar ara çimenimiz. Çiçek yuvası yapalım şimdi. Yeniden örümceğimi yapıyorum.
bir, iki defa doladım. bir, iki, şöyle yaptık. bir, iki, üç tane boşluk bırakıp dördüncüden girdik çiçek yuvasında. İkişer, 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 üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne yapıyorum farklı olarak. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzanımın üzerine sık iğne yaptım. on birinci sık iğnem tığ battımızın altında, en son kullandığımız tığ battının altında. Şöyle olmuş oldu çiçek yuvamız. Yeniden şimdi örümcek yapıyoruz. iki, iki, iki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bırakıp üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Aynı çimenimi tekrar yapacağım arkadaşlar. İki kez anlattık. Üçüncü kez ben şimdi hızlı bir şekilde yapacağım. Çiçek yuvaları arasında ben iki tane çimen bırakıyorum ama siz dilerseniz daha fazla veya daha az da çimen yapabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde e, çimenimi hazırlayıp çiçeklerimin yapımı için geri döneceğim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Her e, renkten birer tane çiçek yapabilecek şekilde bu şekilde üç tane çiçek yuvası hazırladım. Aralarda iki çimen bıraktım. Dilerseniz daha fazla ya da az da bırakabilirsiniz. Hemen sarı ipimle başlamak istiyorum. Sarı ipimizle ilmeğimizi oluşturalım. Geldim şöyle. Bıraktığımız çiçek yuvamız belliydi. Şöyle ilk çiçek yuvamdan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığda kalan ilmeğim birinci ilmek. on zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden çıkıyorum. üç oldu. Zincirimin altından geçtim. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Şu şekilde oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi zincirimin üzerine yaptım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Tekrar kendi yuvasından yeşil yuvamıza ipimi tutturuyorum. Şimdi bu aşamadan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane genellikle yeterli geliyor. on üç, hadi on dört yapalım. on dört tane zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta fıstığımızın etrafını dolaştık. Yeşil yuvamıza diğer taraftan zincirimizi tutturduk. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle fıstığımızı öne doğru yatıracağım ben. Bu şekilde arkadan da zincirimizin üzerine süslememizi yapalım. Sık iğne ile giriyorum. Zincirimin altından bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Yan yana iki tane sık iğne yapıyorum. Yeniden bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine yan yana iki tane sık iğne yaptım. iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine birinci sık iğnem, yanına ikinci sık iğnem. Toplam on tane bu şekilde kirpik yapacağız arkadaşlar. Şu anda benimki dört oldu. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. iki tane sık iğnemi yapıyorum yan yana. Yine bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. iki sık iğne yapıyoruz yan yana. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. iki tane sık iğnemiz var. iki, dört, altı, yedi tane oldu. bir, iki, üç, dört zincir. iki tane sık iğne. dört zincir. iki tane sık iğne. iki, dört, altı, sekiz, dokuz oldu. bir, iki, üç, dört zincirim. Son iki tane sık iğnemi yapıyorum. En son bitirirken de şuradaki yeşil yuvamıza bir tane daha sık iğne yaptık. Üstüne sıkıca zincirimizi çektik. İpimi burada hemen kesiyorum. Şöyle oldu. Çiçeğimiz ve ara çimenlerimiz. Hızlıca diğerlerini de tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.